Buyurun, buyurun. Her şey var. Pizza var hanımefendi. Patates var, hamburger var, tavuk var. Mis gibi tatlılarım var. Taze çayım var. Çok çok içeceklerim var. Gelin gelin. Hoş geldiniz. Ne istersiniz? Size bir tepsi vereyim.
Ben bir tane patates alacağım. Bir tane hamburger alacağım. Tavuklar kızarmış mı efendim?
Kızarmış.
Bir tane tavuk alayım. E, tatlılardan ne alayım efendim?
Bu çok güzel.
Tamam, bundan alayım. E, bir de meyve suyu istiyorum. Teşekkür ederim. Ketçap mayonez var mıydı?
Var.
Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şöyle koyayım devrilmesin. Ne kadar tuttu efendim?
Yüz lira.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler. Dinleneyim. Çok yoruldum. Çok uykum geldi.
Hanımefendi. Hanımefendi. Allah Allah, yiyecek almak istiyorum. Çok acıktım ama hanımefendi uyuyor. Hanımefendi. Hanımefendi.
Neden oluyor?
Ay, sonunda kalktınız yani. Karnım çok acıktı. Neden uyudunuz?
Özür dilerim, uyuyakalmışım. Ne verebilirim?
Çay alabilir miyim?
Evet.
Oh, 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 yandım. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Yandım ya.
Özür dilerim, özür dilerim. Tekrar size çay vereyim.
Evet. Teşekkür ederim. Ne kadar?
Beş lira.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler. Uf, çok yoruldum. Şey kalmadı, eve gidebilirim. Eyvah, zil çaldı. Bu gelen annem olmalı. Her yeri dağıttım, şimdi bana çok kızacak. Olamaz kızım, buraya ne olmuş? Sana büyük bir ceza vereceğim. Sen ağladan ev toplayayım.
Of, çok yoruldum. Hadi kızım yatalım. Her şey rüyamış. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.